Merhaba arkadaşlar, D M P T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün akşam bir yol boyu yapalım dedik. Yola çıktık şu anda. Ben de dedim bunu bir vlog haline getireyim. Hem geziye çıktık. Dışarıda biraz hava almış olalım dedik. Şu anda şeyden NATO yolundan İmam Hatip tarafına doğru girdik, gidiyoruz.
İstikamet şey Devlet Hastanesi.
İstikamet e, Devlet Hastanesi tarafları. E, yanımda dayımın oğlu Memoş var. Bu şekilde gidiyoruz. Bakalım e, kaç adım atacağız onu ben de bilmiyorum. Ha bir saniye, bu arada kaç adım attığımıza bakak telefondan. Yolculuğumuza devam ediyoruz. E, telefonda benim adım sayar var. Adım sayara baktığımda e, beş yüz adıma falan ulaşmış ama biz evden çıktığımızdan beri bakmadık. üç yüz adım falan e, evden sayarsak yaklaşık bir iki yüz adımda başladık. Şimdi en son geldiğimiz adımdan o iki yüzü çıkıp öyle hesaplama yapacağım. Hadi ilerleyelim o zaman. Yanımda Mehmetcan Püsküllüoğlu.
Instagram'dan takip edebilirsiniz. Püsküllüoğlu seksen diye.
Aynen, onun da reklamını yapmış olalım.
Evet.
Yollar böyle dostlar, işte hani çok fazla bir kalabalık yok. Zaten e, pandemi dönemi olduğu için aşırı bir yoğunluk yok yollarda. Bazı yerlerde ışık yetersiz ama işte olduğu kadar idare ediyoruz. Şu şekilde sokaklardan manzaralar. İmam Hatip'in ileri taraflarına geldik. Ee, Çanakkale Fırını'nın oradayız tam olarak. Şu ilerisi de şurası Çanakkale Fırını. Gördüğünüz gibi takılıyoruz baba. Bugün de belli olsun ha. <laughs> Ne diyorsun kuzen?
Aynen.
Biz de biraz e, vlog işlerine başladık. Şöyle göstereyim. Çanakkale Fırını. <laughs> Lan güzel, yaşıyorsun hayata.
Her zaman.
Gündüzleri dışarılar kalabalık olduğu için pek fazla dışarıya çıkmıyorum da akşamları sakin oluyor. Biz de e, hem de dayımın oğlu e, gündüz döşemeci dükkanında babasıyla beraber çalışıyor. Orada olduğu için.
Dediğimiz gibi istikamet Devlet Hastanesi. Yürümeye devam her zaman.
Aynen. Aynen. Dayımın oğlu işte döşemeci dükkanında çalıştığı için onun gündüz fırsatı olmuyor. Akşam fırsat oluyor. Gündüz de ben hem dışarılar kalabalık diye hem de tek başıma gitmek istemediğim için beraber akşamları gidiyoruz yol boyuna. Güzel de oluyor. Normalde evde üşüyordum ama dışarı çıktım, biraz yürüdük. Şu an sımsıcak oldu yani. Efsane. Sen duygu ve düşüncelerin neler kuzen?
Şu anlık düşüncelerim yok.
<laughs> O da güzel baba.
Bu şekil. Burası bayağı da güzel aydınlıkmış ha. Şu anda Cicik yoluna doğru yürüyoruz. Oradan öte işte aynen.
Yürüyebildiğimiz kadar yürüyeceğiz.
Ee, şimdilik e, kısa vadede hedefimiz hastanenin oraya varmak. Hastane rampasına vuracak kendimizi. <laughs>
Evet.
O şekilde devam. Ya işte pandemi dönemi artı bir de kış ayı olduğu için her taraf bomboş. Sokaklar bizim yani, ayık ol.
Osmaniye Kadirli.
<laughs> Osmaniye Kadirli bura. Ona göre yani.
Ben kalın.
<laughs> Eğleniyoruz kendi çapımızda.
Beni çek var ya, beni çek.
Gıdamızı alıyor. Bakın bu da dayımın oğlu Mehmetcan Püsküllüoğlu. Aydınlık bir yerde çekeyim.
Evet kuzen, yürüyüşümü çek burada. Kadirli genci, Aydemli sever. Yürüyüşüyle hayran bırak.
Bu akşam da dedik ikinci gün bugün. Dün de yol boyuna çıktık ama video çekmek dün aklıma gelmedi. O yüzden bugün çekiyorum.
Her akşam yürüyüşe çıktığımızda videolarımıza devam edeceğiz.
Aynen iyi olur aslında günlük gibi, hem de bizim motivasyonumuz olur.
Evet.
Bak bugün bugün de çıktık, bugün de çıktık gibisinden güzel olur bence.
Evet.
Geziyoruz baba.
Aynen. Her zaman.
Çangaza Cığcık yoluna geldik. <laughs> Buradan ötede yardıracağız artık hastaneye kadar. Evde buz gibi üşüyorum. Dışarı çıktım, az bir şey yürüdüm var ya. Acayip ısındım şu an. Şu an Çangazı'ya kadar yürüyebilirim. Ana caddeye geldik. Şu elimle tutayım da. Ulan burası efsane ışık lan, çok güzel çıkıyor ha.
Aynen kuzen.
Şöyle maskemizi de düzeltelim.
Evet.
İşte bizde de ortam böyle baba, niye ki hani pandemiden zaten imkanlar kısıtlı. Biz de en azından bir yol boyuna çıkalım, değişiklik olsun diyoruz yani. Yolculuğumuza, yol boyumuza devam ediyor. Hani hem biraz spor oluyor hem de biraz zayıflamaya çalışıyoruz.
Yarın istikamet, istikametimiz Tabu Tepesi.
Ee, Mehmetcan e, uzman çavuşluk sınavına hazırlanıyor.
İnşallah.
İnşallah onu da <laughs> yollayacak. Kadirli'mizin birçok gencinin olduğu gibi uzman çavuşluğuna. Şu anda güzel gidiyor yolculuk. Hani hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür. Yollar da sakin.
Bağdat'a kadar gideriz.
He. Yollar da sakin. Güzel güzel. Maskeyle böyle yürümek de çok sıkıntı olmuyor aslında. Alıştık artık. Maske hayatımızın bir parçası oldu. Bu bizim sağlığımız için yani. Başka bir şey için değil. Akşam yol boyu hem sizler için de gurbette olan Kadirli'yi görmeyenler varsa görsünler, şöyle hastane yolundayım. Ya var ya böyle bir yandan maske, bir yandan elimde e, selfie çubuğu var. Bir yandan mikrofon takılı, o sallanıyor. <laughs> Biraz e, karışık ama işte idare ediyor. Bir yandan da Memoş'a yetişmeye çalışıyorum. Kaptırdı gidiyor adam. Ben komando olacağım diyor adam ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bu şekil baba, özleyen varsa baksın Kadirli'ye. Her bir yan Kadirli. Bundan sonra akşamları bu tarz vloglarla karşınızda olacağım. Yol boyundan kareler. Şu şekilde kardeş. Yollarımız uzun. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Sıkıntı yok. Yalnız saat dokuzda sokağa çıkma kısıtlaması başlıyor. O şekilde kendimizi ayarlayarak geri döneceğiz. Bakalım hayırlısı. Şu anda bayağı bir ilerlere geldik. Daha hastanenin oraya varamadık ama hani bayağı da ilerledik. Yolculuğumuza, yol boyumuza devam ediyoruz. Güzel geçiyor. Hani havada öyle pek bir soğuk yok açıkçası. Aralık ayı ama hani doğuya kar indirdi. Burada yani daha sıcak gibi yani. Çok bir soğuk yok. Aslında bu da iyi bir şey değil. Hani iklim değişikliğinin etkileri aslında. Şu an Memoş e, tam olarak yola odaklanmış yani.
Evet, evet.
Tamamen kendini yol boyuna adamış adam.
Aynen.
Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Direkt istikametine doğru emin adımlarla ilerliyor.
Tıpkı hayatım gibi.
Gördüğünüz gibi arkamda siteler var. Böyle işte e, sitelerde geçen bir şehir hayatı. Bazen kendimi bir dram filminde gibi hissediyorum ya. O kadar e, sakin ve sıradan geçiyor ki günler. Konuşacak fazla bir şeyimiz yok. Muhabbetimiz yok kuzen, öyle mi?
Evet, muhabbet de yok.
Neden kuzen? Sosyal medya mı bizi asosyalleştirdi?
Hayır.
Neden böyle yozlaştık? Neden birbirimizden uzaklaştık? O güzelim değerlerimizi nasıl unuttuk lan biz?
Koronavirüs, koronavirüs bir belası var o yüzden.
Koronavirüsten önce de böyleydi be kardeş.
Yok böyle değildi.
Bence böyleydi kardeşim.
Yok değildi.
Ya sosyal medya, ondan sonra işte insanların teknoloji bağımlılığı, böyle işte herkes birbirinden uzak, herkes telefonla oynuyor, herkes oyun oynuyor, bir şeyler yapıyor.
Aynen.
Bu arada hastane yoluna dönecek sapağa geldik. Şöyle göstereyim bak. Nerede lan tabela? Hah. Tabela şu kafamın üstünde. Evet arkadaşlar. Şu anda kendimizi hastane rampasına vurduk. Burayı üçle çıkmaya çalışıyoruz.
İkiye de ikiye. İkiye çek.
Memo sen kaçına çıkıyorsun kardeş?
İkiye düştüm burada.
Burada ben üçüne çıkmayı deneyeceğim baba, risk alacağım.
Kaptırırsan üçüne çıkarsın. Yerden o zaman.
Eyvah. Kaptırdık baba biz de ya, yerlenerek. Şuradaki manzaraya bakın ya. Vallahi var ya. Şurada bak. Binanın üstünde ay var. Efsane manzara. Gördüğünüz gibi bu şekilde. E kuzen anlat bir şey bir ya, hiç konuşmuyorsun sen ha.
Fazla söze gerek yok. Herkes kendi hikayesinde. Kadirli Osmaniye.
Tabii ki. Böyle normal yürüdüm. E, pek fazla da konuşmadığım yerlere sessize alacağım. Oraya da böyle güzel bir müzik koyacağım. O şekil izleyin. Hastane yokuşundan çıkıyoruz. Arkamızda yüksek binalar. Yukarıdan da bir tane ambulans geliyor. Öyle işte. Ya her gün farklı bir yere giderek oradan bu şekilde vloglar atmayı düşünüyorum aslında. Yine ay bizi takip ediyor gördüğünüz gibi şurada. Ya da biz ayı takip ediyoruz. Memoş vitesi beşe taktığını iddia ediyor. Ben diyorum üçüne zor çıkıyorum, sen neden bahsediyorsun? Mesaj geldi ha. Emirhan kardeşimden mesaj gelmiş. Buradan Emirhan Destebaşı'ya selam olsun. <laughs> Ya ödevle ilgili bir şey sordum da ona mesaj e, cevap yazmış. Emirhan'la Polatlı'da bayağı bir video çektik. Aslında daha güzel videolar da çekerdik de fazla zaman geçiremedik Polatlı'da. Emirhan Destebaş olsun işte, Mert Özcan Çelik kardeşim olsun. Kazım Kuru.
Ondan sonra Ömer. Güzel videolar çekecektik de işte zaman yetmedi. Ee, yaklaşık ikinci dönemde bir ay falan kaldık. Sonra işte tatiller başladı, pandemi başladı. Gördüğünüz gibi burası bayağı yüksek olduğu için bayağı bir şehir görünmeye başladı.
Resmini çek resmini.
Bugünlük bu istikamete gittik. Belki yarın farklı bir yere gideriz. Mesela dün e, çevre yoluna yürümüştük. Osmaniye yolundan girdik. Çevre yolunu dolandık. Adana yolundan geri geldik. Şöyle arka taraflar ışıktı işte. Böyle tepeye kadar geldik. Buradan da geriye döneceğiz. Zaten daha ileri nereye gidelim ki? Hastane var ileride de. Ne diyorsun şimdi biz e, bu yürüyüşleri artık her gün yapak mı?
Yaparız.
Belki bunları her gün e, vlog yaparak izleyicilerimizle paylaşalım mı?
Paylaşalım. Yarın Tabu Tepesi'ndeyiz inşallah. İyi akşamlar, görüşmek üzere.
<laughs> Sen şimdiden kapattın yayını kardeşim. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarla belirtin. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şu anda dönüş yolundayız arkadaşlar. Mahalleye vardığımızda e, bakalım kaç adım atmışız. Kaç kilometre veya kaç metre yapmışız bunu da göreceğiz. Telefonda zaten adım sayar var uygulama olarak. Oradan her şeyi kontrol edeceğim. Gece yolcuları yolculuğuna devam ediyor. Dostlar, mühim olan varmak değil, yolda olmaktır. Felsefemizi de söylediğimize göre yolumuza devam edebiliriz. Bir yolcunun daha gidişine şahit oluyoruz. Meziyetli dört kilometre. He? dört kilo <laughs> gelir güzel. Evet, halk pazarındayız. Mehmetcan. Portakal arttırıyor. Çok iyi görünüyor ya. Karşıda görünen Cengiz Topel Camii. Güzel, kaç kilo geldi?
dört kilo geldik ha güzel.
Kaç lira verdin?
on lira kuzen.
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle ya kardeş.
Sağ ol kuzen.
Evet, bu manzaralardan da sizlere veda ediyoruz buradan. Işıklardayız şu anda.
Evet arkadaşlar. Telefondaki adım sayar ve kilometre gösteren uygulamaya girdim. Yaklaşık bir altı bin beş yüz adım atmışız. Ve bu da beş kilometreye falan tekabül ediyor. Orada yazıyor zaten. Yani bugün beş kilometre yürümüşüz. altı bin beş yüz adım atmışız. Bakalım başka zamanlarda ne kadar yürüyeceğiz. Onu da o zaman görürüz. Şimdi biz mahalleye geldik. Evlere geçiyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Memoş bir şey diyor mu?
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.